Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, size bugün de almış olduğum gratisten ürünlerimi göstermek istiyorum. Sadece şu farklı, e, bu ikisini gratisten almış bulunuyorum. Bunu ise Avon'dan <laughs> sipariş vermiştim. E, B B kremi. Bunu çok duydum ve denemek istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü bende bir Garnier B B vardı ve Maybelline'in B B'si vardı. Ve ben bu üç ürün hakkında da size genel bir bilgi verecektim. Yani hangisinin gerçekten daha pigmentli olduğu, S P F açısından değerlendirmemin olacağını söylemiştim. Ve gerçekten hangisinin tende daha natural, daha doğal durduğu hakkında bilgiler verecektim. Bu yüzden Avon'dan bu B B kremim bugün geldi. Ve dolayısıyla bir sonraki videomda size bu üç ürün hakkında da bilgi vereceğim. Hatta bir video çekeceğim üç ürünle alakalı olaraktan. Hangisinin ciltte daha pigmentasyonlu, pigmentli durduğunu, S P F'inin yüksek olduğu hakkında, natural bir e, tene yakışan hangisi, ondan biraz bahsedeceğim. <clears throat> Avon'un bunu çok duymuştum. Natura Effects'ini hatta e, Burcu Esmersoy'du sanırım. E, o da bunu kullan, kullanıyordu reklamlarda. Görmüştüm ve denemek istedim. Bakalım etkisi ne derece, bunu öğreneceğim. Ve daha sonra size bununla alakalı bir video yapacağım, çekeceğim. Ben Light'ını aldım Avon'dan. Şu, o da şöyle bir şey. Hatta bunu da şimdi size göstereyim. Böyle bir dış kabı kartonuna koymuşlar. Prospektüs gibi içinde okuma kağıdı mevcut. Ben tabii hemen gelir gelmez elime baktım orada alınca. Şöyle bir Avon Natura Effect B B Dream ve bu S P F on beş, on beş içeriyormuş. Cilt türleri için <clears throat> beyaz bir ten rengi mevcut bunda. Ee, daha sonra zaten bundan bahsedeceğim size. üç ürünü kıyaslayacağım. Garnier B B, Avon Natura Effect B B Krem ve Maybelline B B Fresh'in kıyaslayacağım ve hangisinin gerçekten e, daha natural durduğu hakkında bilgi vereceğim size. Yani gerçekten bu ürün mükemmel. Hayır, ben bunun burada şu eksikliğini gördüm diyeceğim. Bir sonraki videomda çekip size paylaşacağım bunu da. E, bunu da Essence yeni çıkarmış Eczacıbaşı, e, biliyorsunuz. E, gratislerde bulunuyor, mevcut. Bunu yeni çıkarmış. Bu bir concealer arkadaşlar. Bunun iki tane e, mevcut. İki tanesi mevcut. Bu Soft Sand benim aldığım. Diğeri sanırım Beach diye tam okuyamıyorum ismini. E, yani biri kum gibi, biri de daha yumuşak. Yani benim almış olduğum yumuşak olanı, o diğeri ise kum renk, kum rengiydi. Şimdi size bunu bir açıp göstermek istiyorum. Arkadaşlar. Biraz zorlanacağım tabii bunu size açarken ama şöyle bir görüntü çıkacak ortaya. Kusura bakmayın. Çünkü şu an bunu açmayla meşgulüm. Hatta şöyle elime de aldım. O yüzden şu an bunun içi bu şekilde. Şöyle batırdım yani açarken. Ee, şöyle bir rengi mevcut. Yumuşak, yani soft demiş olduğu gibi soft sand bir renge sahip concealer ve bayağı bir hem de e, kremsi bir yapıya sahip ama çok fazla bir kremsi yapısı gerçekten mevcut değil, onu söyleyeyim. Kremsi ama çok aşırı bir kremsiliği yok. Bu concealer'ı da deneyeceğim. Bunun hakkındaki e, görüşlerimi de yine kutucuğumda, açıklamalarda size yazacağım. Ben bence başarılı olduğunu e, söyleyebilirim. Çünkü gerçekten bir açıklık, yani o göz altlarına bir parlaklık, bir yumuşaklık ben sağladığını düşünüyorum. Çünkü şu an elime aldığımda acayip bir açık bir ten ve bence göz altlarına çok hoş bir concealer olarak duracağından da şüphem yok bence. Çünkü yeni bir ürün ve yeni bir üründe de bence bir değişiklik yaptıklarını düşünüyorum. Bununla ilgili bilgilerimi de aşağıki kutucuğa sizlerle paylaşıp yazacağım kullandığımda. Bir de bunu alayım, bunu deneyeyim dedim. Bu da yine gratis'te bulunan Splat markasının e, Whitening Toothpaste Dream adlı diş macunu. E, bu çilek kokulu sanıyorum. Dışından da belli olduğu gibi bitkisel bir ürün. Tavsiye ederim Splat'ın ürünlerini size. E, burada zaten güvenli beyazlatma ve diş minesi hassasiyetinin azaltılması açısından e, aldım ben bunu. Tüm bu diş macunlarının hepsinin arkasında mevcut neye faydalı oldukları. Ben çileklisini aldım. Bunun üç türü vardı. Avokado yapraklı olanı vardı. Çilekli olanı vardı. Bir ürün daha vardı. Tam hatırlayamıyorum. Ama bana uygun olanı da bu olduğu için ben bunu aldım. Yani bunda şunu söylüyor. Sağlıklı, güçlü ve doğal beyazlıktaki dişler için günde iki kez dişlerinizi fırçalayın. Beyazlatmaya yardımcı diş macunu özellikle hassas dişler için özel olarak formüle edilmiştir. Aktif bileşenleri diş minesini güçlendirmeye ve diş eti problemlerini önlemeye yardımcı olur. Yani benim aldığım e, diş minesini güçlendiriyor ve diş eti problemlerinin önüne geçen bir macun. Yumuşak bir yapısı varmış. Nazikçe ve etkili bir şekilde temizliyormuş. Dişlerin doğal bir beyazlığa geçmesini sağlıyormuş. Benim aldığım böyle.
Yani benim aldığım ürünlerim de böyle bugünlük. Benim için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve kanalımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.